Sevgili öğrencilerim, özellikle altıdan yediye geçenler ve matematikte bu eksileri karıştıranlar. Şimdi biz toplama ve çıkarmasını çalışacağız. beş artı üç ilkokul birinci sınıftan beri ikisi de artıysa toplanır. Değil mi? Hemen buraya sekiz yazılır ve kurtuldun. İkisi de artı artı olunca sıkıntı yok. beş eksi üç. Aa, bunu da biliyorum. Bu da iki. Tamam, bu da kolay. Mesele başlıyor. Eksi beş artı üç. Sayıların önündeki işaretler ona aittir. Bunu unutmayalım. Ne yapmayacağız? Artı ile eksiyi toplamayacağız. Çıkaracağız. Biz önce bir beşten üçü çıkaralım. Buraya bir iki yazalım. Burada hangi sayı daha büyük? beş. Onun önündeki işareti de sonucun önüne koyalım. Ya da şöyle diyelim. Borçla para toplanmaz. Borcumuzla paramızı toplayamayız. Ödeme yaparız. Durum borçlu kaldı. Bak. Eksi beş eksi üç. Öğrencim buna hep iki diyor. Bu iki değil. Bu özel durumlu sorum. Eksi beş eksi üç. Arkadaş ikisi de borç olduğu için iki tane eksi toplanır. Önüne şu eksi işaretini koyup sekiz diyeceksin. Bu da borcun, bu da borcun. Daha çok borcun oldu. Bak şu paran. Artı üç paran. Artıların önüne artı yazmak zorunda değilsin. Ama eksilere yazmak zorundasın. Bu artı üç senin paran. Eksi beş borcun. Arkadaş bir kere borçlusun. Yani sonuç eksi çıkacak. Ne olacak? Ve beşten ikiyi çıkarıp beşin önündeki işareti de sonucun önüne koyacağım. Şimdi eksi on, eksi on. Hocam sıfır bu. Der misin acaba? Eksi on, eksi on, eksi yirmi olur. Borçlarını toplayabiliyorsun. Şimdi geldik paranteze. Ne oluyorsa bu parantezlerde oluyor. Yazılılarda da hep bu soruluyor. Sen eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu bir bil. Bak bunu bununla çarpacağız. Bir sayının önünde iki tane işaret olmayacak. Şu eksi on hemen yazılabilir. Eksi onu buraya yazarsın. Bir sayının önünde iki tane işaret istemiyorum. Burada da eksi var, burada da eksi var. Bir tane işaret yapabilmek için bu eksiyi bu eksiyle çarpacaksın. Eksi ile eksiyi çarptığın zaman da artı çıkacak. Yani burası artı on olacak. Şimdi birbirini sıfırlar. Mantık bak. on lira borcun var, on lira paran var. He? Sonuç fısır lira.
Yani on lira paran vardı, on lirası gitti. Sonuç sıfır. Bu arada sıfırın işareti yoktur. Sıfıra işaretsiz anlamına gelen kelime nötr denir. Nötr. Bak. N, Ö, T, R. Nötr. Yüksüz. Yükü yok. Artı olunca pozitif, eksi olunca negatif, sıfır çıkınca nötr diyoruz. Şimdi bak. Bu eksi, bu eksiye şöyle bir dokunacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Yüzü başa yazıyorum. Bu yüzü yazıyorsun. Eksi ile eksi çarpınca burası artı elli olur. Sonra bu eksi sekseni buraya yapıştırıyorsun. Bunu annenden aldın. Bunu babandan aldın. Bu paralar senin. Oldu mu sana kocaman bir yüz elli lira? Artı ile artıyı toplayabilirsin. Harca bakalım seksen lirasını. Kalsın sana yetmiş T L'cik. Anlıyoruz mu? Bak. Hep parantezli gelecek. Bir kere ne bilecekmişsin? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksi olunca da eksi çıkacak. Birincinin önünde hiçbir şey olmadığı için sen hemen bu eksi beşi yapıştır. Sonra bu eksiyle bunu bir çarp. Burası artı beş olsun. Ve ne yapıyoruz? Artı beş eksi beşi sıfırlar. Sonuç sıfır kaldı. Bak buradaki parantezimin önünde işaret var. Buna dikkat et. Sen şu eksi ile eksiyi bir çarp. Buraya artı on yaz. Artı ile eksiyi çarpınca da cevabın eksi çıkacak. Artı ile eksi çarpılınca eksi çıkacak. Şimdi şu artı on. Bu eksi on. Sonuç hayırlı olsun sıfır. Eksi kırkını yazıyorsun. Bunun önünde iki tane işaret var. yirminin önünde eksi var, eksi var. Eksi ile eksiyi bir güzel çarpıyorsun. Artı yirmi yapıyorsun. Sonra işleme girişiyorsun. kırk lira borcun var. yirmi lira paran var. Sonuçta yirmi lira borçlu kalacaksın. Ya da ne yapıyoruz? kırktan yirmiyi çıkarıyoruz. yirmi. Büyüğün işaretini sonucun önüne koyuyoruz. Eksi elli. Eksi otuz. Bir kere ikisi de eksi eksi değil mi? Oldu mu buradan sana bir eksi seksen? Çünkü bunu da harcadın, bunu da harcadın. Borcun çoğaldı. kırk lira ödeme yapıyorsun. Artı kırk demek kırk lira ödeme yapıyorsun. Sonuç ne olur? Eksi kırk olur. Yani borçlu kalıyorsun. Öğrencinin en çok kafasını yakan soru. Eksi on, eksi yirmi, eksi otuz. Hocam bunun cevabı sıfır. Hemen atlama. Eksi, eksi, eksi. Sonuç eksi olacak.
on lira harcadın, yirmi lira harcadın, otuz lira harcadın. Hop akşama altmış lira borçlu olduğunu öğreniyorsun. Anlaştık mı? Bak bunu harcadın. Bunu da harcadın. Bunlar toplanabilir. Eksi yetmiş olur. yetmiş lira ödeme yaparsan hop dükkandan çıkarsın. Tişört alıyorsun. Bir tuhaf bir şey daha alıyorsun ucuz. yetmiş lira alıyor. yetmiş ödüyorsun, hop dükkandan çıkıyorsun. Bak şimdi buna. Eksi kırk. Eksi eksi kırk. Bir kere şununla şunu bir çarpmalısın. Bir sayının önünde iki tane işaret istemiyoruz. Bu ne? Bunun önünde başka bir şey yok. Eksi kırkı yazıyorum. Bununla bunu çarpınca artı kırk oluyor. Şimdi birbirini çok güzel bir şekilde sıfırlıyor. Temel neymiş? Artı ile artı toplanır. Eksi ile de eksi toplanır. Yani insan paralarını toplayabilir. Borçlarını da toplayabilir. Diğer türlü parasıyla borcunu ne yapamazsın? Toplayamazsın. Buradaki altın kurallardan biri de eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksininki eksi. Eksiler senin borcun, artılar paran. İşlem sonucunda borçlu musun, alacaklı mısın? Neymiş? Tam sayılarda toplama çıkarma bu kadarmış.